Merhaba arkadaşlar, bölgesinden ben Burak. League of Legends rehber bölümüne ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk bölüm Caitlyn, ikinci bölüm
Elini korkak alıştırma.
Middle Ahri işte. <clears throat>
Minyonlar harekete geçti.
Tamam. Karşımdaki var. Evet, evet. Z.
Sabrına hayranım.
Jungle'a yardım edeyim.
Önümde kimse duramaz.
Evet. İlk çıktığım item Doran. Doran yüzüğü.
Oyunun sırası değil.
Sebebi işte ne bileyim. Damage ve can. Mana yenilenmesi falan filan.
Ne istediklerini biliyorum.
Bak, last yapamıyorum. 0 milyon.
Gidelim mi?
Size de karşı ilk itemim Zhonya olacak. Ultisini işte
Çok çekici.
counterlamak için diyeyim.
Bana güvenmiyor musun?
Evet.
Ne istediklerini biliyorum. Artık benim oldular. Bana güvenmiyor musun?
Zed'de mana derdi yok. Acayip para yiyeceğim.
Gidelim mi?
Hangi itemle başlamış? Ayakkabı.
Elini korkak alıştırma.
İlk Q'yu fullleyeceğim damage için.
İnşallah dışarıdaki sesler gelmiyordur buraya.
Bana sessizler.
Odanın dışındaki sesler.
İlk kan döküldü.
Biraz da gerçekten eğlenelim. Merhamet dilenmek için çok geç.
Takımından biri katledildi.
Çok çekici.
Ya E tuşu takılmış ya. Of.
Sabrına hayranım.
Atamadım ya. Zamanında atamadım.
Elini korkak alıştırma. Artık işe yaramazlar.
Hazır Z yokken geldiyken. O ne kadar saçma bir cümle.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Evet, demeç güzel.
Bana güvenmiyor.
Bir rakip katledildi.
Ama potu fazla olduğu için çok da şansım kalmıyor. Haras yaparak da.
Sabrına hayranım.
Son nefesini verdin. Bir rakibi katlettin.
Olmadı ya, olmadı. Öf, öf. Gelmişini geçmişini sikeyim ya. Orospu çocuğu Lee Sin. Kamp kur kamp. Orospu çocuğu, orospu evladı.
Kulen yerle bir oldu.
Al kule veriyor. Çok zeki ya.
Çok yavaşsın.
Bu çocuğu takım. 4 level 4. Da amına kodumun takım.
Çok çekici.
Nereden de geldi bana? Şansımı sikeyim ya. Çocuk.
Bir rakip katledildi.
Vermiyorum bana. Piçe ver.
Önümde kimse duramaz.
Takımından biri katledildi.
Sıçtık ya. Sıçtık.
Ne istediklerini biliyorum.
<laughs> Amına koydum.
Bana bir sır ver.
Ya of.
Daha etkilenmek için çok geç. Oyunun sırası değil.
Sikeceğim ya adam canını fırlayıp geliyor ya. Ananın al. Mananın amına koyayım mananın. Orospu çocuğu mana. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu Rengar. Ananın ama orospu çocuğu orospu evladı.
Elini korkak alıştırma.
Orospu doğmuş orospu. Ananın amı. Ananın amı.
Gidelim mi?
Ya böyle anasını sikeceksin anasını.
Bir rakip katledildi.
Ağzına vereceksin anasını. Orospu çocuğu. Piç. Kasılamadım onun yüzünden. Piç bir kere gank atmadı.
Çok çekici.
Anasını siktimin. Tek attı tek. Tek başına gank atıyor. Amına kodumun çocuğu. Gel de sövme bunu. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Yeter ya. Sikeceğim ben.
Sabrına hayranım.
Kaçtır çekiyorum. Oyun veriyoruz ya. Vermeyeceğim amına koyayım. Bana ne yeter. Sikerim ben aslında. Bu oyunu verirsem iptal edeceğim şu LoL rehber işini.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
West'e geçince devam edeceğim amına koyayım. Yeter ya. Sikerim böyle Türklerin de anasını da bacısını. Orospu çocuğu noob'lar yeter ya.
Artık işe yaramazlar.
Her oyun mu gelir bana ya? Gidip jungle alıp geliyor piç. Ben minyon yapamıyorum. Bu gidip jungle alıyor.
Artık benim oldular.
Anasını siktim ben evladım.
Artık işe yaramazlar. Ne istediklerini biliyorum.
Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
Ananın amını sikeyim orospu çocuğu, yeter ya.
Bir rakip katledildi.
Ananın amına orospu çocuğu, amcanı yalayım ananı. Amına kodumun evladı. Orospu çocuğu, orospu orospu evladı. Ananı ters yatırıp düz sikeyim orospu çocuğu. Orospu evladı.
Bir rakip katledildi.
Piç. Piç.
Gidelim mi?
Amın feryadı, amın feryadı. Orospu çocuğu. Piç oğlu piç.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Ne minyon yaptım ne bir şey yaptım. Amına koyayım ya. Öldüm sürekli. Öldümse gel farmımı da gel. Gel. Gel farmı da al.
Bana bir sır ver.
Git ifritleri kes gel. Amına kodumun çocuğu. Yeter sen piç oğlu piç.
Takımından biri katledildi.
Elini korkak alıştırma.
Z piçi. Amına siktim feryadı. Herkes kamp kuruyor bir de. Amına kodumun çocukları.
Ne istediklerini biliyorum.
Babadan doğma orospular bunlar.
Oyunun sırası değil.
Anlamını cireyim senin. Orospu çocuğu.
Sabrına hayranım.
Orospu çocuğu. Kamp kurdular. Amına koyayım ya. Kamp kurdular. Midde ne var? Ne istiyorlar? Amına siktim çocukları. İtem çıkamadım. İtem item. Acıyın yarrağım. Sikeyim.
Çok çekici.
Amına kodumun çocukları. Amına kodumun evladı.
Bana güvenmiyor musun?
Amına cırdığımın çocuğu. Orospu çocuğu. Sinir oluyorum ya. Amına koyayım ya. Yeter ya. Sikeceğim belasını ya.
Çok çekici. Merhamet dilenmek için çok geç. Bana güvenmiyor musun?
Takımından biri katledildi.
Ya şaka mı ya?
Katledildi.
Ya kill alamıyorum.
2'de 2.
Önümde Kimse duymaz.
Bir rakip katledildi.
Ya amına koyayım, her şeyimi attım ya.
Katliam.
Bir skill bu ya. Tutmadı kimseye ya. Şaka mı ya? Kill alamadım ya. Amına koyayım ya.
Artık işe yaramazlar.
Neyse oyunu alacağız en azından.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bana bir sır ver.
Yok, farm alma bari acı amına koyayım acı ya. Hemen soktum onu.
Gözlerine saldır.
Üf. Tam çıktım en azından ya.
Ne istediklerini biliyorum.
Çıkacağım yani daha doğrusu. Acayip kıl oluyorum acayip. Keşke Twisted Fate alsaydım.
Gidelim mi?
Ama ne siktim çocuğu.
Elini korkak alıştırma.
Ver be yeter.
Sabrına hayranım.
Kulen yerle bir oldu.
Ne istediklerini biliyorum.
Ya artık kill alayım ben lütfen.
Gidelim mi?
Takımından biri katledildi.
Ananın mı?
Bir rakibi katlettin.
Heh, aldım. Kill almışım.
Bir rakip katledildi.
Hız ver bana hız.
Elini korkak alıştırma.
Hız ver. Hız ver bana. Amına kodumun hız ver ya.
Bana bir sır ver. Çok çekici.
Amına kodumun Allah.
Sabrına hayranım.
Seriye bağladı.
Amına koyayım amına.
Bana güvenmiyor musun?
Bir rakibi katlettin.
Ha adam aldım. Ha çok mutluyum. Öl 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 bana ne öl.
Sabrına
Öl amına
Buraya kadar.
hayranım.
koyayım ya. Bana ne? Sikerim ben.
Bir rakip katledildi.
Tamam Zhonya tamam.
Gidelim.
Şimdi Rabadon alacağım. Rabadon yok. Bir dakika bir saniye. Evet, Rabadon alacağım. Damage'im fazla olsun ki artık daha da iyi kill alayım.
Elini korkak alıştırma.
Baştaki küfürlere hiç gerek yok. Şimdi durumum iyi. 8 asistim var.
Bana güvenmiyor musun?
Hay aman.
Bana bir sır ver. Ne istediklerini biliyorum. Çok çekici.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Hadi.
Bana güvenmiyor musun?
Takımından biri katledildi.
3'te 3.
3'te 3.
Evet.
Sabrına hayranım.
Anda hatta çok mutluyum. <laughs> Lan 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 botu amına koymuşlar. Oha.
Bir rakip katledildi.
Ah.
Oyunun sırası değil.
Abi piç ya. Piçe bak ama. Bir blue vermedin ki. Renk. Amına koyayım seni.
Gidelim mi?
Bir rakip katledildi.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Ezip geçiyor.
Hı.
Bir rakip katledildi.
Önümde kimse duramaz.
Demek yememek için Zhonya bastım. Yani bir Q bir basic atakla ölürdüm büyük ihtimal Ezreal'da. Yo ölmezdim ya. Amına koyayım ya. Kill alırdım belki.
Bana bir sır ver.
Beklemeyi sevmediğimden şey alıyorum. Kasacağım gibi gözüktüğü için parayı hunharca harcıyorum. <clears throat>
Takımından biri katledildi.
Nasıl soktum Rengar'ı?
Elini korkak alıştırma.
Evet. Farmı da toparlamaya çalışıyorum.
Çok çekici.
Şimdi Rabadon alacağım demişimdir.
Ne istediklerini biliyorum.
Aman koyayım, sen çok zekisin. Kule altında kesebilir miyim? Acaba?
Çok çekici.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Merhametli vermek için çok.
2'de 2. Kendini aştı.
Evet.
Gidelim mi?
Amına koyayım.
Buraya kadar.
Kule. Ananı sikeyim kule. Orospu çocuğu. <laughs> Ya efsane hareket yaptım la. Amına koyayım ya. Of. <laughs> Teemo AFK'ymış ve kill alıyormuş. Gayet güzel. Acayip mutluyum. 3-4 tane video çekmeye çalıştım. Hepsini de fitlediler. Sonunda alacağım gibi gözüktüğü için cidden mutluyum.
Bana güvenmiyor musun?
Kaç aya da West'e geçeceğim. Diyorum da yeni çar mı açayım yoksa? Ya arkadaşlarım genelde burada. Onlarla oynamam lazım.
Zarar verme.
Yani West'te kimse yok. Ne yapacağım ben orada amına koyayım. Yani şu an vazgeçtim West'e geçmekten.
Artık benim oldular.
Oh, çok iyi ya. Ahri'ye bayılıyorum.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Oxfire. Şimdi aşağıdan kill mi toplasam, burayı mı toplasam? Ben burayı toplamayı tercih ediyorum.
Oyunun sırası değil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hala arabadan çıkamadım ama olsun.
Elini korkak alıştırma.
Ya kasılmış bir Ahri'ye mi vuruyorsun ya? Hop kaçarım ben.
Ne istediklerini biliyorum.
Bir rakibi katlettin.
İşte. Böyleyim ya, lanet olsun, çok iyi.
Önümde kimse duramaz. Bana bir sır ver.
Ne amına kodumun evladı. Fuah.
Durdurulamıyor.
Ya efsane işler yapıyorum. Geçen penta attım. Şimdi de böyle hareketler falan.
Sabrına hayranım.
Baştaki söven Murat şimdi. <laughs>
Ne istediklerini biliyorum.
Aa. Zhonya'nın faydaları işte. O Zed öldürürdü beni %100.
Çekici.
%1500. Önüme geleni aklayacağım ben. Ultim ne doldu.
Elini korkak alıştırma.
Evet. Şimdi Nidalee. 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 Gel buraya amına kodumun çocuğu. Sen bana başla.
Bana bir sır ver.
Bir rakibi katletti.
Ha! <laughs> Evet arkadaşlar, LoL rehberinin ikinci bölümden bu kadar. Eğer isterseniz tam build yazabilirim. Açıklama kısmına ya da Face'ten üzerinden. Mesaj olarak atarsanız atarım işte yani. Build, tam build'i. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız desteklemiş olursunuz. Desteğinize ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.